Merhaba, ben Yeşim. Bugün sizlerle Nadi Shodhana, yani Nadiler vücudun enerji kanalları, Shodhana ise arındırmak kökünden geliyor. Nadi Shodhana enerji kanallarını arındırmak, temizlemek anlamına gelen bir nefes çalışması. Kontrollü nefes teknikleri grubunda, yani Anuloma Viloma nefes teknikleri grubunda yer alıyor. Anuloma Viloma'dan farkı ise burada sayma tekniği yok. Yani 3 birim nefes al, 5 birim nefes ver gibi bir şey yok. Nefesin kendi uzunluğunda kalınıyor. Yalnızca dönüşümlü burun deliklerinden yararlanarak bir taraftan alınıyor, diğer taraftan veriliyor. Sırtınızın dik olduğu, dizlerinizin yerle temaslı olduğu bir oturuşa gelin. Benim gibi oturabilirsiniz. Bağdaş kurabilirsiniz. Altınıza bir yastık almanızı özellikle tavsiye ediyorum. Yere oturamıyorsanız sandalyede oturabilirsiniz. Yalnız sırtınızı sandalyenin arkasına yaslamayın. Karnınızı belki hafifçe tonlamanız gerekir. Sırtınız sandalyeden uzakta olsun. Baş parmağımız sağ burun deliğimizi kontrol ediyor olacak. Yüzük parmağımız ise sol burun deliğimizi kontrol ediyor olacak. Bir birini kapatacağız, bir birini, bir birini, bir birini. Bu iki parmak ne olacak diyorsanız farklı parmak kullanış yöntemleri var. Aslında bu bir mudra ile çalışılıyor ama her el için bu mudraya girmek kolay olmadığından dilerseniz serbest bırakın, dilerseniz iki kaşınızın ortasına üçüncü gözünüzü aktive edecek şekilde de yerleştirebilirsiniz. Çalışmayı şu anda kısa yapacağımız için kolunuzun altına herhangi bir destek önermiyorum ama yine de kolunuzu bu şekilde tutmak size zor geliyorsa kolunuzun altına bir yastık alıp destekleyebilirsiniz. Bu çalışmayı uzun süreli yaptığımız zamanlarda ben de kolumun altına bir destek alıyorum muhakkak. Hazırsanız başlayalım. Burun deliklerinizin açık olduğuna emin olun. Sağ baş parmağımla sağ burun deliğini tıkadım. İşaret ve orta parmağımı alnıma yasladım. Sol taraftan nefes alıyorum. Kapattım sol burun deliğimi, sağdan nefes veriyorum. Sağdan nefes al. Kapat sağı, soldan nefes ver. Al sol. Ver sağ. Al sağ. Ver sol. Al sol. Ver sağ.
Al sağ. Ver sol. Al sol. Ver sağ. Al sağ. Ver sol. Al sol. Ver sağ. Al sağ. Ver sol. Yavaşça gözlerini aç ve doğal nefes akışına geri dön. Dönüşümlü nefes tekniği, sağ burun deliğimiz ve sol burun deliğimizden dönüşümlü nefes almamız yoluyla beynimizin sağ ve sol hemisferlerinin eril ve dişil enerjinin dengelenmesi yoluyla daha dengeli çalışmasına yardımcı olur. Bunun haricinde bu nefes çalışmasının da sağladığı faydaları ilk nefes çalışmalarını neden yapıyoruz ve ne faydaları var adlı videoda detaylı olarak izleyebilirsin. Bu çalışmayı günde 2-3 defa 5 tur, 5 tam tur şu anda yaptığımız gibi uygulayabilirsin. Zaman içerisinde yavaş yavaş çalışmanın sayısını arttırabilirsin. Namaste.